Vadesinde ödenen bir tahvilin, bir menkul değerin her biri yüz T L'si için nominal bedeli merak ediyoruz. Ve bunu öğrenmek için de bazı bilgilere ihtiyacımız var. Kullanacağımız formül şu. Değer yazıyorsunuz. Vade yazıyorsunuz. Sonrasında düzenlenme tarihi. Bu ne zaman sizinle bir anlaşma haline gelmiş. Ondan sonra çıkış tarihi. Bunları F dört ile sabitleyebilirsiniz. E, bitiş tarihi bu e, vade kısmı. Özür dilerim, çıkışa geçmedik. Vade kısmı e, bitiş tarihi. Onu da ekledik. Sonra çıkış tarihi. Bu çıkış tarihi ne biliyor musunuz? Vadenin e, şey tahvilin, menkul değerin, vade diyorum özür dilerim. Satışa çıkış tarihi. Yani daha, e, tahvilin satışa çıkış tarihi. Onu da ekledik. Bir sonraki aşamada oran. Buradaki oran şu. Bu tahvilin, bu menkul değerin dağıtım tarihindeki faiz oranı. Buradan seçiyorum. Aldım aşağıya. Ve son olarak getiri, yani menkul değerin, tahvilin yıllık verimi. Bunu da seçtiniz. Son olarak sizin için yıl kavramı nedir onu ekleyeceksiniz. Ben gerçek yıl seçip çift tıklıyorum. Ve sonra parantezi kapatıp Enter'a basıyorum. Gördüğünüz gibi vadesinde eğer ödeniyorsa bu yüz T L için nominal değer seksen altı nokta doksan yedi kuruş.